Yıl önce gazeteciliğe adım atmıştık. kırk üç.
İKTAV Vakfı tarafından düzenlenen belgesel ve kısa film yarışması başlıyor. İKTAV tarafından yapılan açıklamada festivale kabul edilecek içeriklerin belgesel ve kısa film yarışmasında tarih, kültür, doğa, çevre bilinci ve deprem konularında en az birinin filmlerde işlenmesi gerekmektedir denildi. Yarışmaya son başvuru tarihi otuz Eylül iki bin yirmi bir olarak açıklandı. Yarışmanın amacının ise Türkiye'de belgesel ve kısa film gelişimine destek vererek bu konudaki üretime teşvik etmektir. Aynı zamanda tarih, kültür, doğa ve çevre bilinci konusunda farkındalık oluşturulması hedeflenmektedir. İKTAV Vakfı'nın öncülüğünde Gebze Gazetesi, Devri Alem Belgesel T V Programı ve Avrasya Gazeteciler Derneği ile resmi ve özel kurumların desteğiyle düzenlenen Kocaeli Eskihisar Belgesel ve Kısa Film Yarışması'na büyük ilgi gösterildi. Bu yarışma sayesinde dünyaca tanınan ressam ve müzeci Osman Hamdi Bey'in yaşadığı bir kültür adamına ev sahipliği yapan Kartacalı Büyük Komutan Hannibal'ın son zamanlarını geçirdiği Palekanon Savaşı'nın yapıldığı tarihi kalesiyle göz dolduran Kocaeli Gebze Eskihisar'ı daha çok ortaya çıkarmayı hedefleniyor.